Simetrik şekillere aynı harfleri verelim. Buranın alanı A ise bunlar da eş şekiller olduğundan A olacaktır. Buranın alanı B ise buralarda B olur. Taralı alanlar farkı istenmiş, yani A eksi B veya B büyükse B eksi A. Baktığımızda dört A ve dört B'nin toplamının karenin alanına eşit olduğunu görüyoruz. dört A artı dört B sekizin karesi altmış dörde eşit. Denklemi dörde bölersek A artı B eşittir on altı. Şimdi şu yarım çembere bakalım. Yarım çemberin alanı iki A artı B, çapı sekiz, burası merkezi ise buralar dörder birim. O halde iki A artı B yarım çemberin alanına eşit. bir bölü iki pi r kare, yani dördün karesi on altı. on altıyı ikiye bölüyoruz. sekiz pi. iki A artı B'den A artı B'yi çıkaralım. iki A'dan A'yı çıkardık. A kaldı, B'ler gitti. Sağ tarafta sekiz pi eksi on altı. A'yı bulduk. A artı B'yi biliyoruz. A artı B'den A'yı çıkararak B'yi bulabiliriz. A'yı karşıya attık. B eşittir on altı eksi A oluyor. A yerine de sekiz pi eksi on altı yazıyorum. Eksiyi dağıttığımızda artı on altı yapıyor. on altılar otuz iki ve eksi sekiz pi. Bizden taralı alanlar farkı isteniyor. A eksi B'yi deneyelim. Pozitif çıkarsa sonuç bu, yoksa B eksi A'yı alırız. A sekiz pi eksi on altı, B otuz iki eksi sekiz pi, sekiz pi eksi eksi sekiz pi artı sekiz pi yani on altı pi eksi kırk sekiz oluyor. Pi üç olsaydı kırk sekiz eksi kırk sekiz sıfır olurdu. üçten büyük olduğu için bu ifade pozitiftir. Dolayısıyla sonuç on altı pi eksi kırk sekiz birim kare. A ile K'yı birleştiriyorum. Şu yarım çemberlerin kesişim noktası K, aynı zamanda karenin de merkezi. Yani şu köşegenleri birleştirdiğimde K'dan da geçecek. Ve oluşan şekillerden, şu simetrik şekillerden tamamı P ise buralar P bölü iki. Yine benzer şekilde bakın burası da P bölü iki ve P bölü iki. B D C üçgenine baktığımızda P bölü iki, P bölü iki de P ve R var. Yani P artı R'ye eşit. Bizden istenen de zaten P artı R. B D C dik üçgenin alanı sekiz çarpı sekiz bölü iki. altmış dört bölü iki, o halde istenen otuz iki birim kare.
E ile D'yi birleştiriyorum. Çapı gören çevre açı olduğu için burası doksan derece. Dolayısıyla bakın buralar paralel oldu. doksan doksan. F ile de D'yi birleştiriyorum. Yine çapı gören çevre açı olduğu için doksan derece. O halde bir dikdörtgen elde ettik. Dolayısıyla burası da doksan derece oldu. Alfa doksan, beta doksan, alfa doksan, beta. Hipotenüsler eşit olduğu için bu üçgenler eş üçgenler. Beta'nın karşısı altı kök üç, beta'nın karşısı altı kök üç, alfanın karşısı altı, alfanın karşısı altı. Çemberlerin çapları eşit olduğu için eş çemberler. Bakın alfa derecelik şöyle çapın üstünden çıkmış, alfa derecelik çapın üstünden çıkmış. Yani şu alan A ise bu eş şekil bu alanda A olacaktır. Yine benzer şekilde şu alan B ise bu alanda B olacaktır. Şuraya da C dersek bizden istenen taralı alanlar A artı B artı C. Aynı zamanda bakın şu dikdörtgen alanı da A artı B artı C. Dolayısıyla istenen taralı alan altı çarpı altı kök üç yani otuz altı kök üç birim kare. B ile D'yi birleştiriyorum. Tam çeyrek çemberlerin teğet olduğu noktadan geçecektir. Tabii ki çeyrek çemberlerde eş çemberler, yarıçapları altı. Buralar da yarıçap. Demek ki B D on iki oldu. O halde B D C dik üçgeninde hipotenüs dik kenarın iki katı. Ne demek bu? otuz altmış doksan üçgen demek. Burası otuz. Burası altmış derece. otuz derecenin karşısı altı ise altmış derecenin karşısı altı kök üç. Peki taralı alanı nasıl bulacağız? Dikdörtgenin alanından bu çeyrek çemberlerin alanını çıkartırsak taralı alan kalıyor. Dikdörtgen alanı altı çarpı altı kök üç yani otuz altı kök üç. Çeyrek çemberler eş olduğu için iki tanesi yarım çember yapar. Yani bir bölü iki pi r kare, altının karesi otuz altı. otuz altı ikiye böldük on sekiz. Dolayısıyla istenen alan otuz altı kök üç eksi on sekiz pi birim kare. M noktasını B ve C ile birleştiriyorum. Yarıçap altı, B M yarıçap altı, M C yarıçap altı, şurası da altı kök üç olduğundan altı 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 kök üç, bu otuz otuz yüz yirmi üçgen demek. Şurası A, bu alan B, burası da simetrik olduğu için yine A oluyor. Dikkat ederseniz otuz otuz yüz yirmi üçgeninin alanı aynı zamanda iki A artı B. Ve bu üçgenin alanı biliyoruz. altının karesi kök üç bölü dört yani otuz altı kök üç bölü dört.
Bu da dokuz kök üç yapıyor. Diğer taraftan şurada bir otuz derecelik daire dilimi var. Bunu düşünelim. Bunun alanı da A artı B. Yani A artı B otuz bölü üç yüz altmış pi r kare yani altının karesi otuz altı. Sadeleştirdik. Burada on kaldı. otuzda onu sadeleştirdik. Burada üç kaldı. O halde üç pi yaptı. Üstteki denklemden alttaki denklemi çıkartırsam geriye ne kalıyor? Bakın B'ler gidiyor. iki A'dan da A'yı çıkardığımda A kalacak. Yani A dokuz kök üç eksi üç pi. A artı B'nin de üç pi olduğunu biliyorum. B'yi burada yalnız bırakayım. B eşittir üç pi eksi A olacak. A'yı karşıya attığımda üç pi eksi A yerine de şunu yazıyorum. dokuz kök üç eksi üç pi. Eksiyi dağıttığımda bakın şu eksi üç pi artı olacak. üç pi de altı pi eksi dokuz kök üç birim kare. Çemberlerin merkezlerini birleştiriyorum. Yarıçap üç, yarıçap üç, şurası altı, aynı zamanda büyük çemberin yarıçapı, burası da altı ve burası da altı. O B C üçgeninde B C uzunluğunu dik üçgen olduğu için bulabilirim. Ama bunu bir alıyorum. Burayı da üçte birini yani üç alıyorum. Yani üçte birini hesaplayacağım. birin karesi bir, üçün karesi dokuz. dokuzdan biri çıkardığımda kök sekiz yani iki kök iki yapıyor burası. Tabii üçte birini aldığım için gerçek değeri altı kök iki. Şimdi taralı alanı nasıl bulacağız? Dikdörtgenin alanından çemberlerin alanlarını çıkartacağız. Dikdörtgenin alanı altı kök iki çarpı altı yani otuz altı kök iki. Eksi şu yarım çemberin alanı bir bölü iki pi r kare, bir bölü iki pi, üçün karesi dokuz ve eksi bu çeyrek çemberin alanı bir bölü dört pi r kare yani altının karesi otuz altı. Şimdi burada bölü iki olduğu için bunu da bölü iki haline getirelim. otuz altı ve dördü iki ile sadeleştirdiğimde burada on sekiz, burada iki kalıyor. Bölü iki olduğu için toplayabilirim. otuz altı kök iki eksi dokuz pi bölü iki yani dokuz pi ile on sekiz pi topladığımda yirmi yedi pi, bir de bölü ikimiz var. Sonuç otuz altı kök iki eksi yirmi yedi pi bölü iki birim kare.